Ben bakmasaydım sana ve sen öyle gülmeseydin bana, kim bilir ne kadar uzak bakmadan gidiyordum arkama ama.
Sevmek günah olsa günahlar boynuma, sevmek günah olsa günahlar boynuma. Kurban olam seni yaradana, kurban olam seni yaradana. Bir o yana bir bu yana dönüver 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 bana. Kurban olsun bu can sana, geliver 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 bana. Bir o yana bir bu yana dönüver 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 bana. Kurban olsun bu can sana, geliver geliver geliver.
Ya Rabbi, Hazreti Adem ile Havva annemize verdiğin muhabbetten, Hazreti Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ile Hatice annemize verdiğin muhabbetten, Hazreti Ali radıyallahu anh ile Fatıma Zehra annemize verdiğin muhabbetten bu kardeşlerimize de lütfeyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, bu kardeşlerimizden, bizlerden gelecek nesilleri vatanına, milletine, bayrağına, ümmeti Muhammed'e hizmet eden nesillerden eyle ya Rabbi. Dini mübini İslam'ın hadimi eyle, İslam'ı da zerrelerimize kadar hakim eyle Allah'ım. Ya Rabbi, bizleri, nesillerimizi namaz kılanlardan eyle Allah'ım.
Senin rızanı kazanacak ameller işlemeyi bizlere lütfeyle. Rızandan uzaklaştıracak meşguliyetlerden bizleri de uzak eyle Allah'ım. Gözlerimizi haramdan, dillerimizi yalandan, kalplerimizi nifaktan, amellerimizi riyadan muhafaza eyle Allah. Kabul icabeti dualara tekbir. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah ve Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah.